Herkese merhabalar. Çok değişik bir yerdeyim, farkındayım. Birazcık e, kurulum aşaması vesairesi uzun sürdüğü için biz hemen başladık çünkü randevuya <laughs> geç kaldım birazcık.
Biliyorum.
E, ne yapıyoruz? Bugün Afrika örgüsü yaptırıyorum. Beni takip edenler bilir. Bundan yaklaşık dört beş sene önce yaptırmıştım. Ama e, o dönemlerde Çınar çok küçük olduğu için çok tadını çıkaramamıştım örgünün. Yeniden bir örgü macerası için D-Box Braid'e geldim. Birazcık şu an örgü başladığı için zorlanıyor gibiyim ama e, bu aşamada ilk başta kenarları
Ok,
Uykun mu var senin?
yapıyorlar. E, detayları da videonun içeriğinde göreceksiniz. Görüşürüz. Saat on iki on gibi başlamıştık örgüye. Büyük çoğunluğu bitti. E, normalde aslında benim ilk örgü deneyimimde yaklaşık beş saat gibi bir sürede e, tamamlamıştık.
Le salon que tu dis qu'il t'a expliqué.
Ama bu defa çok kısa sürdü, çok hızlılar. E, yani ilk deneyimime göre gerçekten çok kısa sürede bitecek. Muhtemelen bir yarım saat içinde bitmiş olur diye düşünüyorum. E, bu arada diğer örgümle farkı e, yapılırken çok acımadı. Hatta özellikle ben e, söyledim ki böyle çok sıkı bir şey olmasın, önemli değil diye. Ona çok dikkat edildi mesela bu defa. İşte böyle biraz sarışınımsı bir şeyler <laughs> oluyorum. Birlikte sonuç nasıl olacak göreceğiz. Bu arada şu, şunu da ekleyeyim. E, iki kişi neden yapıyor? Bir kız, bir kişi e, saçı takıyor ve yarıya kadar örüyor. Diğeri de alt kısmı örüp kapatıyor. E, bu yüzden biraz işlem hızlı bitti galiba. E, bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi bir iğrenç şey de araya sıkıştırmış. <laughs> Sustum. E, malum hastalık dönemi, e, her şeyden çok korkuyorsunuz.
Je finis d'abord avec ma G. Moi, je fais n'importe quoi.
Ben de öyle.
Sen şimdi burası çiftse sen alıyorsun
Hayır.
Çocuklu olunca özellikle daha da dikkat etmek gerekiyor.
bunları. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane var.
Hani nasıl cesaret ettim böyle bir dönemde diye sorular gelecektir mutlaka. E, bunu da açıklamış olayım video içerisinde. E, zaten hani maskelerle beraber yapılıyor işlem. E, burası e, böyle ayakkabıyla girilen, sokak
Dur be. Senin kalem burası mı?
Hı hı.
ayakkabısıyla girilen bir yer değil.
Senin kalem.
Burası da benim ev.
<laughs> Pardon.
Ama ben senin kalemini de atabiliyorum.
Ve bütün işlemler teker teker yapılıyor.
Doğru.
Burada benimle beraber başka mesela birinin saçı yapılmıyor.
Doğru ya. Benim kalem şu taraf.
Ee, ben gittikten sonra burası tekrar dezenfekte olacak.
Tamam.
Tamam, bir tane buradaydı.
Ee, yani oldukça burası Bu konuda e,
Bir tane burada
Atmıştım
hijyene ve steril olmaya çok dikkat ediyor. Onu öncelikle söylemek isterim.
Benim
Benim kaleme atamıyorsun.
Ee, onun dışında renk seçimi nasıl oluyor? Rengi neye göre seçiyorsunuz? Ya da işte burada saçlar mı var gibi aklınızda sorular olabilir. Ee, siz işleme gelmeden önce randevu alırken size hangi renklerin olabileceği, yani ne isterseniz, bunun şeyi yok tabii ki. E, kartiyadan gösteriliyor ve siz ona göre istediğiniz, hayal ettiğiniz renk hangisi ise oradan seçebiliyorsunuz. Ama burada yok. E, ben şöyle bir şey istiyorum. Mesela benim bu saçım yoktu. Hani benim istediğim şey buydu dediğim zaman e, burada o, o ne istiyorsam o saçı bana sipariş ettiler ve o saçı kullanıyorlar. Ee, böyle maskeyle konuşmak o kadar zor ki. Eğer yine aklınıza takılan herhangi bir şey olursa e, yorum olarak da zaten bırakmanızı istiyorum. Oradan da dönüş yapacağım mutlaka. Örgü bitti. Şimdi saç uçları e, hiçbir şeyle tutuşturulmuyor. Yani bir toka yok, e, bağlanacak bir şey yok. E, saç uçları birbirini tutsun diye kaynar suda e, bir şey olmadı değil mi? Kaynar <laughs> suyla beraber saç uçları birbirine yapışıyor, yapışmasını sağlıyor. Bu sayede örgülü saçlar e, yıkanmada veya günlük kullanımda açılmıyor. Nasıl uçları açılmıyor diye merak edenler için bu işlem her örgü sonrasında uygulanıyor. Saçın boyunu birazcık uzun buldum. Ee, uzun bulduğum için şimdi e, uçlardan kesecekler. Tekrar bir daha sıcak su yapacağız. İyice garanti altına almak için. İşlemler devam ediyor. Bu arada saat kaç şu an? Saat iki. Toplamda bütün örgünün süresi üç buçuk saat kadar bir süre sürdü. Bazı yerler uçları yakıyorlar. Bu işlem çok güzel durmuyor. Uçlar bütün bütün duruyor, doğal durmuyor. E, bu sıcak su işlemi örgünün e, daha doğal durmasını sağlıyor. Kolay son kontrolleri yapıyor. Bitti. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ve bitti. Ee, şöyle güzel bir topuzla bitirdik. Tabii isterseniz bunu salabilirsiniz. Tamamını toplayabilirsiniz. Hatta bunları bunu iki tane falan yapabilirsiniz. İleride zaten bir sürü saç modeli paylaşacağım. Ee, videoyu izlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Videoda hediyemiz var. Ee, zaten detayları anlatacağım. Ee, videonun sonundaki hediyeye de katılırsanız bence şansınızı deneyin. Ee, Örgüyü normalde kullanmış biri olarak şu anda ben yorumu yapmak istiyorum. E, normalde ben ilk örgümü yaptırdığım zaman daha salondan çıkmadan e, başımın nasıl ağrıdığını size anlatamam. Zaten büyük küçük küçük saçlar çekiştiriyordu beni. Şu an o kadar rahatım ki normal sabah gelmiş gibiyim. E, gerçekten örerken özellikle çok sıkı olmamasını e, rica ettim ve o şekilde örüldü. Sizin de bu mutlaka aklınızda olsun ama her yer bunu tabii ki yapamıyor. Şimdi ben e, alta da nerede örgü yaptırdığımı da sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere.
Neyse öyle de iyi.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.